Bak, bunlar gerçek çiçekler. Van Gogh böyle çizmiş.
Düşünüyorum, öyleyse varım. Böyle kelimelerle mi yoksa resimlerle mi? Eğer siz de resimlerle düşünüyorsanız görsel düşünme yeteneğiniz var demektir. Sezgileriniz güçlüdür. Birdenbire bir problemin çözümünü buluverirsiniz. Ama bunu nasıl yaptığınızı bile bilmeden. Temple Grandin adında biri var. Hatta hakkında bir film bile yapıldı. Kendisi tam bir görsel düşünür ve son kitabında sizin de öyle olup olmadığınızı anlayabilmek için bazı soruları sıralamış. Şurada hemen o sorular. Mesela 5. soru. Gördüğünüzü hatırlayıp duyduğunuzu unutur musunuz? İlginç değil mi? Ben şimdi bunu farklı bir şekilde sorayım. Tanıştığınız insanların yüzünü hatırlayıp ismini unuttuğunuz oluyor mu? 12. soruya bakalım bir de. El yazınız yavaş mı? Başkaları tarafından zor mu okunuyor? Ben yine bir ek yapayım isterseniz bu soruya. Düşünürken, ders dinlerken böyle bir kenara karalamalar falan yapıyor musunuz? Doodling. Eğer bu sorulara evet cevabını veriyorsanız görsel düşünüyorsunuz demektir. Einstein gibi, Tesla gibi. Onlar da görsel düşünürdü. Ama tabii sadece böyle düşünmek sizin çok zeki olduğunuz anlamına gelmiyor. Hemen öyle havaya falan girmeyin. Karalama yapıyorsunuz çünkü yaptığınız o karalamalar bilgiyi korumanıza, yaratıcılığınızı arttırmanıza, farklı şeyler hakkında düşünmenize yardımcı oluyor. Aslında bir anlamda sanat yapıyorsunuz o sırada. Evet, sanatı öyle sadece müzelerde sergilenen resimler olarak düşünmeyin. Öyle bir paketleyip bir taraflara atmayın. Onu en geniş haliyle hayal edin. Sadece resim de değil, onun dışında müzik, film, hatta oyun. Hiç kendinizi böyle şeylerin içinde kaybettiğiniz oldu mu? Çok etkileyici bir kitap okudunuz ve hemen onu bir arkadaşınızın eline tutuşturuverdiniz. Benim şu anda yapmaya çalıştığım gibi. O kadar duygusal bir şarkı dinlediniz ki her kelimesini ezberleyene kadar böyle tekrar tekrar söylediniz. Birçoğunuz bunları ya eğlence ya da böyle bir tür kaçış olarak düşünme eğiliminde. Oysa sadece bundan ibaret değiller. Çünkü sanat neşenizi yerine getirir, size ilham verir, iyi olmanızı sağlar, size bir anlayış, bir kavrayış kazandırır. Sanat, insanlık olarak bizim tek gerçek küresel dilimizdir. Nasıl? Çok güzel edebiyat parçaladım değil mi? Böyle aforizmaları aldım, üstünüze üstünüze savurdum. Ama gerçekten öyle.
Çünkü artık sanatın hayatta kalmamız için vazgeçilmez olduğuna dair elimizde bilimsel kanıtlarımız da var. Bakın bu konuda da yeni bir kitap çıktı. Your Brain on Art. Sanatın beynimizi nasıl dönüştürdüğünü ve hatta vücudumuzu nasıl iyileştirdiğini gösteren en yeni bilimsel çalışmalarla desteklenmiş bu kitap. Bu alana nöroestetik ya da daha geniş anlamda nörosanat deniliyor. Araştırmacılar insan beyninin işte Da Vinci'nin Mona Lisa'sı gibi sanatsal eserleri neden bu kadar çekici bulduğunun ardındaki yanıtları sinir bilimde arıyor. Örneğin şimdi size tam 11 tane tablo göstereceğim. Hazır mısınız? Hadi hızlı hızlı bakalım şunlara. Öyle çok ayrıntılı incelemenize bile gerek yok. Yapabilirseniz elbette videoyu durdurarak böyle tek tek görmeye çalışabilirsiniz. Ama şu anda ne oluyor biliyor musunuz? Ta binlerce kilometre uzaktan sizin görsel düşünmenizi sağlıyorum. Daha doğrusu Van Gogh sağlıyor çünkü araştırmacılara göre Van Gogh'un bu dinamik resimlerine bakmak öznel bir hareket duygusu uyandırıyor ve beyindeki görsel hareket alanlarını yani V5, MT Plus gibi alanları etkinleştiriyor. Tabii benim favori tablom olan Yıldızlı Gece'yi göstermedim hemen Van Gogh olduğunu anlamayın diye. Ama şu tablonun ayrıntılarına bir bakar mısınız lütfen? Adam gece gökyüzünü böyle çalkantılı bir enerji alanı olarak resmetmiş. Patlayan yıldızların altında bir köy var uzakta. Kaosun altında sessiz bir düzen yeri gibi öylece duruyor. Yerle göğü birbirine bağlayan bu alev aslında alev değil, bir selvi ağacı. Yani geleneksel olarak bizim mezarlıklarla ve hatta yasla ilişkilendirdiğimiz bir ağaç. Ancak Van Gogh için ölüm uğursuzluk değildi ki. Yıldızlara bakmak beni her zaman hayal kırıklığına uğratıyor demişti bir seferinde. Neden gökyüzünün parlak noktaları haritadaki siyah noktalar kadar erişilebilir olmasın? Bir yere gitmek için trene bindiğimiz gibi bir yıldıza ulaşmak için ölümü göze alıyoruz. Bakın bu ne mesela? Sabah yıldızı, Venüs. Entelektüeller ona dilediği etiketleri yapıştırabilir. Empresyonist ya da izlenimci diyebilir. Bense ona bakınca hayal gücü ve hafızayı görüyorum, anıları. Önemli olan bir sanat eserine bakınca sizin ne gördüğünüz. İşte bu mavi tonlara bakınca hüzünlenebilir, bir dinginlik yaşayabilirsiniz. Sarılara bakınca kendinizi daha canlı ve umut dolu hissedebilirsiniz. İşte bu sizin öznel deneyiminiz. Buna estetik deneyim adı veriliyor. Bu kişi nöroloji, psikoloji ve mimarlık profesörü Anjan Chatterjee. O ve meslektaşları 2014'te duyusal motor sistemlerimiz, ödül sistemimiz ve bilişsel bilgi ve anlam oluşturmamızın birleşerek estetik bir anı oluşturduğunu açıklayan ve Estetik üçlü olarak bilinen kuramsal bir model geliştirdi. Az önceki tabloya baktığımızda ya da herhangi bir estetik deneyim yaşadığımızda beynimizde ve bedenimizde neler olduğunu işte bu üçlüye göre açıkladılar. Her şeyden önce duyusal motor sistemlerimiz aracılığıyla bilgi alıyoruz. Buna kokular bile dahil. Burnumuz 1 trilyon kokuyu 400'den fazla koku alma reseptörüyle algılayabilir ve onu algılayan bu hücreler her 30 ila 60 günde bir yenilenir. Ve koku alma duyumuz o kadar gelişmiştir ki inanmayacaksınız ama bazı kokuları bir köpekten bile daha iyi algılayabiliriz. Ve o koku duygularımızı ve hafızamızı etkiler. Tablo ve koku ne alaka diyeceksiniz şimdi ama unutmayın. Komple bir deneyimden söz ediyoruz. Görmek işin sadece bir parçası. Deneyimi tamamlayan başka şeyler de var. İşitmek gibi. Mesela o sırada duyduğunuz sesler ya da belki de müzik. Bunların hepsi diyagramdaki o ilk daireyi oluşturuyor. İkinci daire beynimizin ödül sistemi. Tipik olarak bu sistemi etkinleştiren şeyler beynin bizi hayatta tutmasına yardımcı olan şeyler. Yani işte yeme, içme, uyuma veya türümüzü hayatta tutmasına yardımcı olan bir takım üreme davranışları gibi şeyler. Yani biliyorsunuz, tarif etmeme, detaylara girmeme gerek yok.
Ask your mother.
İşte sanattan aldığımız haz, tabii onu güzel bulduğumuzda aynı temel tepkiyi oluşturuyor. Anlam oluşturmanın üçüncü dairesinde estetik deneyimler oldukça bağlamsal. Kültürünüz, kişisel geçmişiniz ve yaşadığınız zaman ve yer bir şeyi nasıl algıladığınızı ve ona nasıl tepki verdiğinizi etkiliyor. Bu üç düğümün ortasında beyninize estetik olarak kaydedilen bir deneyim var. İşte Anjan diyor ki sadece tatlı olan bir portakal size belki de bayat hissettirebilir. Gerçekten iyi bir tat hissi için biraz ekşilik de lazımdır ve sanat bunu karmaşık bir şekilde yapar. Tam da bu sebeple Picasso 1937'de başyapıtı olan Guernica'yı resmettiğinde savaşın ürpertici ve vahşi doğasını yakaladı ve tüm dünyaya İspanya İç Savaşı'nın neden olduğu o evrensel acıyı düşünmeleri için oldukça yenilikçi bir yol sundu. Tatlıyla acıyı ve ekşiyi karıştırdı. İyi de abi ben öyle görmüyorum ona bakınca ya diyorsanız problem tam olarak sizde değil. Neden biliyor musunuz? Az önceki diyagramda bir kesişim kümesi var ya, işte oradaki estetik deneyim insanlar, mekanlar ve nesneler düşünüldüğünde farklı farklı olabiliyor. Ne demek bu? Biz mesela insan yüzünü ya da bir manzarayı gördüğümüzde ona güzel ya da çirkin deme konusunda pek de zorlanmıyoruz. Ama nesneler söz konusu olduğunda kafamız biraz karışıyor. Az önceki örnekler üzerinde bir düşünelim. Bu kez altlarına tarihlerini de yazdım. Peki bir şey dikkatinizi çekti mi? Da Vinci 1500'lerde Mona Lisa'yı yapmış. Vermeer, Delft kentinin manzarasını 1600'lerde boyamış. İnsan ve manzara.
Kime göstersek bunları görürler, aynı şeyleri anlarlar ve belki de bir şeyler hissederler. Yani estetik bir deneyim yaşarlar. Şimdi diğer iki örneğe geçelim. Van Gogh'un Yıldızlı Gecesi 1800'lerden, Picasso'nun Guernica'sı 1900'lerden. İşin içine giderek nesneler girmeye başladı. Adeta çağlar geçtikçe sanat anlayışımız da değişiyor, gelişiyor. Nesneler söz konusu olduğunda beyin tepkilerimiz çeşitlenmeye başlıyor. İşte Einstein bu durumu şöyle açıklamış. İnsan yapımı eserler, sanat ya da mimarlık sadece birkaç bin yıldır şu anki biçimlerinde var olmuşlardır. Yani beyinlerimiz henüz bunlara alışmamış durumda insan ve manzarayla kıyasladığımızda. O yüzden özellikle günümüze yaklaştıkça, modern sanat ortaya çıktıkça algısal tutarlılığımız kaybolmaya başlıyor. Ancak bu konuda da şunu diyor. Sen Jackson Pollock'ı, ben Edward Hopper'ı sevebilirim ve ikimiz de bir güzellik deneyimi yaşıyoruzdur. Ama o güzellik deneyimini tetikleyen nesne ikimizde de çok farklı olabilir. Başka bir deyişle güzellik her zaman ve sadece bakanın gözündedir. Nereden geldiğimiz, nasıl yetiştirildiğimiz ve bize göre benzersiz olan bir takım deneyimlerimizin hepsi de neyi güzel olarak algıladığımıza katkıda bulunur.
Kusura bakma ama ben hoş bir adamla buluşmayı beklerken sen böcek gibi bir şey çıktın ya sen.
Ben kan ben ak ben de hoş bir adamım da neyse.
Şimdi şu yüzyıllar içinde yaptığımız yolculuğa bir devam edelim. 2000'li yıllara gelelim. Bu kez Türk sanatçılardan bazı eserleri görüyorsunuz. Üstelik tuvaller ve formatlar da değişmiş durumda. Bu bir koleksiyon. Paribu Art Memory. Farklı disiplinlerden üretimin iç içe konumlandırıldığı hibrit bir yapı. Koleksiyonun ilk adımında bugün için dijital, konvansiyonel ve NFT olarak toplam 47 eser yer alıyor. Paribu değerlerinden beslenen bu yapıyla çağdaş sanat üretimini desteklemeyi hedefliyor ve aynı zamanda kendi sanat hafızasını yaratıyor. Üstelik bunu yine kendi ofisinde yapıyor. Bu yönüyle hafıza Paribu ekibi için gündelik ofis yaşamının bir parçası haline geliyor. Peki neden? Bunun cevabını da şöyle vermişler. Yaşadığımız dünya gelecek hakkındaki endişelerimizi durmadan besliyor ve onlara her gün yenilerini ekliyor. Yarınla ilgili kafamız soru işaretleriyle dolu. Peki böyle bir atmosferde yarının dünyasını sahiplenen bir marka ne yapmalı? Tabii ki insanın iyilik halini arttırmak, her açıdan geliştiği bir atmosfer yaratmak ve gelecekle ilgili duygularını olumluya çevirmek. Bunun en etkin yolu da kültür ve sanat. İşte o yüzden Paribu kurulduğu günden bu yana doğru kurumlar ve alanında uzman kişilerle hedef birliği yapıyor.
Kültür sanata katkıda bulunuyor. Ve bu doğrultuda paydaşlarının da katılımıyla yaratıcı endüstrileri merkeze alan ve etkisi yüksek bir sosyal yatırım programı da başlattı. 10 Creative Fellows adlı bu program, gençlere yönetim ve kapasite geliştirme atölyeleri, burs, mentorluk ve ağ kurma fırsatı sunarak kariyer yolculuklarında destek olmayı amaçlıyor. Yaratıcılık, yenilikçilik ve girişimcilik arasındaki paylaşım alanlarını çoğaltarak bireylerin yaratıcılık potansiyellerini geliştirmeyi hedefliyor. Eğer Türkiye'deki bir üniversitenin şu bölümlerinde lisans ve yüksek lisans öğrencisiyseniz 14 Ağustos 2023'e kadar açıklamalar bölümündeki bağlantıyı kullanarak siz de başvuru yapabilirsiniz. Baktığımız tüm bu eserlerden, geçmişte yapılmış o meşhur tablolardan ne öğrendik? Sanat ve estetik sadece güzellikten ibaret değil. İnsan deneyiminin tamamına duygusal bir bağlantı sunuyor. Dilin üstündeki şekerden biraz daha fazlası yani. Eğer onda zorlayıcı, aynı zamanda böyle rahatsız edici olan bir şeyler varsa ve siz bu rahatsızlıklarla uğraşmaya istekliyseniz bir dönüşüm, bir değişim yaşamaya başlıyorsunuz. İşte aslında estetik deneyim derken kastettiğimiz şey tam da bu. O diyagramda tüm kümelerin kesiştiği merkez nokta. Yıldızlı geceye baktığınızda ne hissettiğinizi belki kendinize bile tarif edemiyor olabilirsiniz. Ama o vücudunuzda nörokimyasalların, hormonların ve endorfinlerin salgılanmasını tetikliyor ve size duygusal bir rahatlama sağlıyor. Yakın gelecekte buna benzeyen şeyleri belki de sanal gerçeklik ortamında yaşayacağız ve emin olun değişeceğiz. Çünkü şiir veya roman okuduğumuzda, bir film izlediğimizde, müzik dinlediğimizde ya da dans ederek bedenimizi hareket ettirdiğimizde biyolojik olarak değişiyoruz. O sırada sadece duygularımız değişmiyor. Aristo'nun katarsis dediği şeye yol açabilecek nörokimyasal bir alışveriş yapılıyor beynimizde. O yüzden görsel düşünme yeteneğine sahip olmasanız bile her gün lütfen sanatla meşgul olun. Anlamını hemen kavrayamadığınız resimlere falan bakın. Karalama yapın. Sağ elinizle yazıyorsanız bir de sol elinizi zorlayın. Beyninizin her noktasını işlek bir cadde gibi aydınlatmaya çalışın. Gerçekten var olmak için sadece kelimelerle değil, resimlerle de biraz düşünün.